Arkadaşlar selamlar. Bu dersimizde bir ekleme işlemi yapacaktık ancak öncelikle bir liste oluşturmamız gerekiyor ki bu elemanı bu listenin içerisine aktarmamız gerekiyor. O yüzden hemen gelip işlemlerimize başlayalım. Bir sonraki dersimizde de ekleme işlemini yaparız. Burada bir state oluşturacağız. Use state kavramını öğrenmiştik. Burada todos ve set todos diye iki değer oluşturuyorum. Bunu function component'te kullanılan use state'e bağlıyorum. Başlangıç değerleri boş bir dizi olması gerekiyor. Yani o şekilde belirtsek daha iyi ama biz ekranda bir şeyler görmemiz gerekiyor. O yüzden örnek bir eleman oluşturabiliriz. ID'si 1, name'i şu şekilde Jim, status değeri de böyle false olsun. Şimdi bunu kaydettiğimde tamam, buraya yukarıda use state'imi eklemişim. Buradaki status değerini belirttim. Bu status değeri aslında benim buradaki to do'mun yapıldı mı yapılmadı mı değerini tutacak. İki ifade söyledim, yapıldı ve yapılmadı şeklinde. O yüzden ben boolean değer tutmam benim için bu projemde yeterli olacaktır. True false bizim işimizi görecek. Şimdi bu todos componentine todos'u props olarak aktarıyorum. Ardından buraya geliyorum. Bu props'u karşılıyorum todos olarak. Sonrasında bunun kullanımına geçelim. Öncelikle şu li taglarından hepsini temizliyorum. Bir tanesi benim için yeterli. Çünkü map metoduyla biz bunları döndüreceğiz. Sonra ul etiketimi şöyle kesiyorum. Ve burada diyorum ki todos length'im benim sıfırdan büyükse bana bunu döndür. Değilse hiçbir şey döndürme. Ardından li tagını kesiyorum. Buradaki li taglarını map metoduyla benim döndürmem gerekiyor. Ancak HTML içerisinde olduğum için süslü parantezle burayı böyle tekrardan JavaScript'sel ifadelere çeviriyorum. Todo'nun içerisinde, todos'un içerisinde todo şeklinde döndürüyorum li taglarımı. Li taglarım konsolda bir hata verecek bu map metoduyla ilgili. Key değerini belirtmem gerekiyor. Buraya todo'nun ID'sini verebiliriz. Benzersiz bir ifade olacağı için. İçerisinde span değerleri var. Spanlara da todo.name yazmamız bizim için yeterli olacak. Sayfayı refresh ettiğimde bakın görüntü geldi. Dilerseniz biz bunu bir test edelim. Buradaki Jim yerine alışveriş yazdığımda da bu sonucu aldım. Şimdi bizim buradaki status değerimizi de burada kullanalım. A taglarının disabled attribute'ları yok. O yüzden ben buraya gelip buton olarak değiştiriyorum. Bunlar benim butonlarım olacak. Bu butonlarımı yazdığımda bakın buradaki disable ifade geldi ancak bizim bunu dinamik yapmamız gerekiyor. Öncesinde isterseniz aynı görüntüyü elde etmek için şurada CSS'te değişiklikler yapalım. Buton olarak değiştirdim burayı. Background color'larına da şöyle transparent vermem benim için yeterli. Ardından border'ı 0 verirsem buradaki ifadenin aynısını yakaladım.
Şimdi geliyorum to-dos'umun altına. Bu disabled'ı dinamik olarak alacağım. Ne zaman olacak? To-do'mun statusu true ise burası o şekilde gelecek. Dilerseniz buraya bir tane daha örnek ekleyelim ve bunu görelim. Altında şöyle ID'si 2 diyorum. Alışveriş yerine de gym yazıyorum. Burasını true döndürüyorum. Bakın, true döndürdüğümde artık burası disabled olarak geliyor. Yani tıklayamıyoruz. Buna tıklayabiliyoruz, buna tıklayamıyoruz. Bir diğer özellik de biz burada bunu verdik ancak bu yazının üzerine de bir çizgi atarım ki kullanıcı açısından daha böyle okunaklı olsun buradaki proje. Todos text done diye bir class daha açıyorum. Şimdi gidip bu class'ı burada yazacağım. Todos'umun altında todos text'lerim var. Bir de todos text'lerimin tire tire done özellikleri gelirse text decoration'la line through verebilirim. Bakın, şu an yazdığımda hepsine gitti. Çünkü burayı da benim aynı şekilde dinamik yapmam gerekiyor. Yani şu ifade, şurayı kesiyorum. Ne zaman olacağını benim belirtmem gerekiyor. To-do'larımın statusları true geliyorsa bana ilk olarak şöyle vereceğim. Değilse benim için todos text class'ı yeterli diye bunu belirteceğim. Bakın, artık yapıldı olanın üzeri çizili olarak geliyor. Bu dersimizde genel olarak listelemeyi yaptık ve tasarımımızda ufak dokunuşlar yaptık. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.